Şarkının setinde usulca gezerken karşımıza Feraye ile annelik yarışına girecek olan Kevser çıkıyor.
Kevser kocasıyla ilgili Feraye gerçeği öğrendiğinde ikinci bir kıyamet kopacak diyebilir miyiz?
Büyük ihtimalle kopar. <laughs> Öyle tahmin ediyorum. Tabii senaryoyu bilemiyoruz ama çünkü sonuçta zaten istemediği bir sürü şey yaşadı. Karşı olduğu bir durum yaşadı. Yani herhangi bir kadını düşünelim, hani Kevser'i değil başka bir durumda. Herhalde kıyamet kopar yani.
Yaman'ın Feraye ile evlenmesi en çok Kevser'in hayatını etkiledi.
Anne, o evde konuşulanları bir duysanız. Haksız yere işittiklerimi bir bilseniz. Ağzımı açıp bir tek şey söyleyemiyorum ki. Ne diyeceğim? Nefes alamıyorum artık.
Kevser'im, sen de onlarla birlikte ol. Bize beddua et. Biraz oyna. Sen Zahide'nin kızısın, becerirsin.
Anne, bir değil iki değil. Her saniye aileme dil uzatıyorlar. Nasıl dayanayım?
Bir de ortada toprak durumu söz konusu ki en hassas noktalarından biri Kevser'in. Yarın öbür gün gerçekler ortaya çıktığında Kevser mesela toprağı alıp kaçabilecek kadar gözü kara olur mu?
Olur, niye olmasın? Yani hayatta tutunduğu tek şey yani sonuçta çocuğum diyor. Kendi öz çocuğu olmasa bile o kadar büyük bir sevgi duyuyor çocuğa. Yani artık bence kendi çocuğu olduğunu düşünüyor. Elinden alınacağını düşünürse her şeyi yapar diye düşünüyorum.
Bitmeyen şarkının İzmir'deki set arkasına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen karşımıza dominant yapısıyla Emel Göksu çıkıyor. Bakalım kendileri bize dizi hakkında ne gibi ipuçları veriyor. Gelini Kevser'le arası bozulacak mı?
Kevser kızı olmadığı halde hep ona destek oldu şimdiye kadar. Fakat şimdi kızı söz konusu, gerçek kızı söz konusu. Acaba Kevser'le ilişkileri ne olacak bu noktada?
Kevser'le ilişkileri aslında bozulsun istemiyorum ben. <chuckles> Herkes aslında kendi açısından haklı. O da annesini seviyor, annesinin yanında olmak istiyor. Ben de haklıyım. Çünkü torunum o eve gitsin istemiyorum. O ev benim gözümde. Ben çünkü biraz mutassıpım. O benim gözümde o aile <chuckles> o kadını evine aldığı için <chuckles> ondan sonra biraz bana göre olmaması gereken bir durum.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.